Bir pazar sabahından günaydın arkadaşlar. Yarın yine bir kazıma işlemi yapacağız. Adınıza kazıma. O yüzden bu videoyu önceden çıkıyorum. Bu videonun altında yapacağınız yorumları dikkate alıyorum. Diğer e, kazıdığım videolardaki yorumları dikkate almıyorum. Çünkü zor oluyor o şekilde. Sizlerden ricam e, yorumlara yazın hangi kart kazıyacağımı, ona göre sizin adınızı kazıyayım. İki kart yazılmışsa, örnek veriyorum, milyonerler iki tane yazmışsa üçüncü kart yazmayın. Çünkü şimdi bu söyleyeceklerimi iyi dinleyin, ona göre tercihinizi yapın ve birbirinizin yorumlarını bakaraktan yorum yapın. Yarın iki tane bir milyar ödül yağmuru kazıyacağım. İki tane mega altın, iki tane milyoner, iki tane her yönde, üç tane altın kol kazacağım. Evet, üç tane altın kol. Diğerleri ikişer tane. İki tane elmas yedi. Dört tane elliye katla ve dört tane de süper altın kazıyacağım. Ona göre yorumlara yazın. İki kişi örnek veriyorum milyoner yazmışsa üçüncü kişi milyoner yazmasın. Ayla Yürüyen ve Nursen Durmaz ablamıza iki tane her yönde kazacağım. O yüzden her yönde tercihini yazmayın. Sadece Ayla Yürüyen ve Nursen Durmaz ablamız yazabilir her yönde kazıyor diye. Bunlara söz vermiştim. O yüzden her yönde kazın diye yazmayın. Ayla Yürüyen ve Nursen Durmaz abla adına kazıyacağım. Diğerlerini yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şanslar.